Çok güzel noktalara değindiniz. Özellikle taklit tahkike dönüşür dediğiniz kısımda mış gibi yapmakla alakalı. Belki bunu yeniden bir e, anlama yoluna da gidebiliriz bahsettiklerinizle beraber. Siz bahsederken bununla alakalı bir iki çalışma, bir iki araştırma geldi benim de aklıma. E, biz beyni çok kompleks bir organ zannediyoruz ama bir yanıyla aslında kandırmaya da çok müsait de bir yapısı var. E, bir resme bakarken e, ağzına kalem veriliyor bir grup e, deneye katılan katılımcının. Resimde herhangi bir şey yok, herhangi bir durum yok. E, diğer grupta ağzında kalem olmadan bakıyorlar. Ağızlarına kalem verilmelerinin sebebi yanaklarında bu gülme kaslarının aktif olması.
Hı.
Bir süre gülme kasları aktif olan kişiler bu resmi yorumladıkları zaman çok komikti diye yorumluyorlar. Halbuki hiçbir komiklik ibaresi yok. Yani beyin bir süre sonra yaptığını gerçekten yaşamış gibi algılıyor. Biz bunu bütün hayatımıza yayabiliriz. Bütün güzellikleri çoğaltmak için tam da bahsettiğiniz gibi bu hem ibadetleri hem aile ortamında yaşananları başta içimizden çok gelmese de mış gibi yaparak başlayıp sonrasında bir alışkanlığa dönüştürebiliriz.
Evet.
Tam da bunun için belli başlı saatlerle, belli başlı ibadetlerle zaten bize bir çerçeve çizilmiş oluyor Ramazan'da da.
Kesinlikle aslında bu bahsettiğiniz şey davranışçı ekolün birebir e, iyileştirme yöntemidir aslında zaten.
Evet.
Şimdi mesela çiftler geldiğinde diyelim e, bir alanda problemleri var ve o alanda bir terapötik süreç işleteceksiniz. İşte ev ödevleri vereceksiniz, belli şeyler vereceksiniz. Bazen o ödevleri verdiğinizde çiftler size şöyle derler: ama hissedemiyoruz biz bunu. Yani böyle hissedemiyoruz, eşimi seviyormuşum gibi hissedemiyorum. Ya da mesela cinsel hayatıyla ilgili bir şeyse bir çekim hissedemiyorum diyebilir. Duygu boyutundan konuşur. Orada yaptığınız şey şudur: davranışa devam edin, duygu beraberinde gelecek bir süre sonra. Çünkü beyin iki şekilde öğreniyor. Bir, evet bir duygu oluşur, bu duyguya göre bir davranış oluşur ama tersi de mümkündür. Bir davranış oluşturursunuz, o davranışın duygusu zaman içinde oluşmaya başlar. Bunu her şey için kullanabilirsiniz hayatınızda. Yani ebeveynlikte de bazen çocuğuyla bağ kurmakta sıkıntı yaşayan anneler babalar olmuyor mu? Evet oluyor. Bağ kurmuş gibi davranın. Bağ kurmuş bir ebeveyn nasıl olur düşünün. Mesela dıştan baktığınızda sosyal medyadan artık görüyoruz hep birbirimizin bir hayatının belli alanlarını, öyle değil mi? Şimdi dıştan baktığınızda şöyle yorumlar yazılan böyle paylaşımlar olur. Çok mükemmel bir annesiniz, çok iyi bir annesiniz diye yorum yazılan paylaşımlar olur. O paylaşımda neyi gördünüz de o size mükemmel geldi? O size iyi annelik gibi geldi. Orada gördüğünüz şey ne? Bir davranış tespiti yapmaya çalışıyoruz. Ne vardı? Orada işte çocuğuyla oynayan bir anne vardı diyelim ki. Çocuğuyla oynamaktan keyif alan bir anne gördünüz ve bu size mükemmel ebeveynlik gibi geldi. Tamam, o zaman siz de çocuğunuzla oyun oynama adımını atın. Keyif almıyorsanız da keyif alıyormuş gibi davranın. Sonra bir süre sonra o olmak istediğiniz hale dönüşmeye başlar. Beynin bu bahsettiğiniz yapısı gereği.
Peki Ramazan'da çocuklar üzerindeki etkiye biraz daha yakından bakacak olursak, evet ailede birlik ruhunun oluşması elbette hepimize iyi geliyor. Evet. Ama çocuklar özelinde onlar bu ayı nasıl yaşıyorlar?
Çocukların e, orucu sevebilmesi için öncelikle oruçlu olan kişiyi sevmesi <laughs> gerekiyor. E, çocuğa Ramazan'ı sevdirmek, bir ibadet olarak orucu sevdirmek için şöyle dönüp bir kendimize bakacağız. Psikolojide dışgörü dediğimiz bir şey var, bir teknik. Hani günümüzde hep içgörüden çok bahsediyoruz ya, içimiz ne hissediyor, oraya odaklanalım, iç sesimizi duyalım.
Hı hı.
Bu çok kıymetli ama tek başına çok işlevsel değil. Bunun bir tamamlayıcısı var, dış görü geliştirmek. O da kendi halimizi dışarıdan görebilme becerisi kazanmak aslında.
Hı.
Ben seminerlerde de bunu fazlaca söylüyorum gelen anne babalara. Ramazan'daki halinize diyorum, sanki hani filmlerde olur ya, biri vefat etmiştir, ölmüştür, ruhu çıkmıştır, tepeden izliyordur.
Hı.
Böyle sahneler olur. Kendinizi öyle düşünün. Dıştan bir Ramazan'daki halinize bakın, bir oruçlu halinize bakın. Ramazan sizin eve geldiğinde işte yüzünüze bir tebessüm getiriyor mu, bir neşe getiriyor mu, bir enerji getiriyor mu, bir hareket getiriyor mu, bir heyecan getiriyor mu? Dıştan kendinize bakıyor olsanız o Ramazan'daki oruçlu halinizi nasıl görürsünüz? Neler tespit edersiniz o halinizle ilgili? Buna bir bakın. Yoksa tam tersi, Ramazan geldiğinde bir yorgunluk, bir keyifsizlik, ay şimdi zaten açım hiç bana dokunma, aman şimdi oyun oynanır mı zaten iftara şurada ne kaldı ya da iftara misafir gelecek telaşım var hiç sakın buraları dağıtmayın diye sürekli işte bağıran, normal halinden daha sabırsız, normal halinden daha tahammülsüz, daha neşesiz, keyifsiz bir insana mı dönüşüyoruz?
Hı.
Oruç bize nasıl geliyor? Ramazan bize nasıl geliyor? Öncelikle bir buna bakmak gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili çok güzel bir şey söylenir. Çok da hoşuma gider bu tespit. Denir ki Efendimizin etrafında onun getirdiği e, ilahi mesaja uyan ilk kişiler, sahabe efendilerimiz öncelikle o mesaja değil, o mesajı söyleyen Efendimiz'e geldiler. Çünkü o çok dürüst bir adamdı, çok ahlaklı bir adamdı. Zaten doğru konuşan, bu herkesce bilinen bir adamdı. Herkese iyi gelen aurası, hani bugünün tabiriyle aurası iyi, enerjisi iyi bir insandı.
Evet.
O zaten sevilen biriydi. Zaten takdir edilen, insanların içerisinde güzel bir enerji yayan biriydi. O yüzden onun mesajının ne olduğunu anlayabilmek için ve anlamazdan evvel insanlar ha o diyorsa bir bakayım, bir dinleyeyim dediler ne dediğine. Mesaja sonra geldiler. Şimdi bizde de böyle. Çocuğumuza namaz kıldırmak mı istiyoruz? O zaman çocuğumuzu namazla buluşturmanın ilk adımı namazı kılan annesiyle buluşabilmesi. Çocuğumuza orucu sevsin tutsun mu istiyoruz? Bunun ilk adımı oruçlu babasının halini seviyor olması. Çocuğumuz Ramazan'a dair güzel anılar biriktirsin, Ramazan onun için önemli bir yer tutsun mu istiyoruz? O zaman bunun ilk adımı ailemize Ramazan'ın gelmesi ve iyilikle geliyor olması. Bu bağlamda bir bakalım. Ben hep şeyi söylemeyi seviyorum. Anne orucu dediğim bir şey var benim. Anne baba orucu diyelim. Sırf annelere de söylemiş olmayalım. O da şu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor ya.
Ee, biri size kötü bir şey yaptığında ya da kötü bir söz söylediğinde Ramazan ayı içerisinde oruçluysanız hiç cevap vermeyin, ben oruçluyum deyin. Aslında bu hadisi şerifte bize şunu söylüyor. Oruç sizin normalde belki öfkeleneceksiniz, belki cevap vereceksiniz, belki ters bir harekette bulunacaksınız ama oruç sizi tutsun diyor. Oruç sizi kötü hallerinizden tutsun, muhafaza etsin diyor. Eğer biz de anne babalığımızda orucun bizi kötü hallerimizden, normaldeki tahammülsüzlüklerimizden, öfkelerimizden, sabırsızlığımızdan tutan bir argüman olarak, tutan bir süreç olarak yaşıyorsak, inanın çocuğa Ramazan gelecek zaten. Bize bakacak, diyecek ki çünkü yahu bir ay geliyor, o ayda annem babam pamuk gibi insanlara dönüşüyor. Bir ay geliyor evimize, annem normalde bana bu kadar vakit ayırmaz, bana vakit ayırıyor. Bir ay geliyor evimize, evimiz misafirlerle dolup taşıyor, bir şenlik oluyor evin içerisinde, bir hareket oluyor. Sair zamandan başka bir şeyler oluyor. Bir ay geliyor, babam normalde eve bu kadar erken gelemez ama işte iftar var diye erken geliyor.
Hmm.
Bir ay geliyor, ailede hep birlikte cemaatle namaz kılıyoruz, camilere gidiyoruz, birlikte teravih kılıyoruz. Onun dışındaki namazları belki evimizin içerisinde bir cemaat oluşturup kılıyoruz. Belki annemiz babamız gün içerisinde ufacık öyküler, maniler, Ramazan'a dair bir şeyler araştırıyor. Akşam iftar sofrasında bunun konuşuyoruz, bunun muhabbetini yapıyoruz. Çocuk bu tatlı telaşı hissederse zaten ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Çocuk Ramazan'ı sevecek.